Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz yaz gelmek üzere, bahçemde bir sürü iş var arkadaşlar. Ben de bahçeyle uğraşıyorum. Yani üstüm başım toprak içinde. O yüzden kendimi göstermiyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bitcoin ne durumda? Sert bir yükseliş geldi arkadaşlar. Direncin de üzerine attı. Sırada ne var? Nerenin altı sıkıntılı? Bunlara değinelim. Öncelikle mevcut kanalın içindeydik biliyorsunuz. Ve desteği kırmıştı. Daha sonra yakınlaştırayım arkadaşlar. Günlerdir retest yapıyoruz. Bir türlü üzerine atamamıştık. Dün ani bir mumla direktman 29.300'e giderek üzerinde 4 saatlik kapanış yaptı. Şimdi diğer grafiğimize gelecek olursak daha önce iğneler atmıştı üstünde bakın. Bu direncin üzerine iğneler atmıştı. Yani 4 saatlik kapanış gelmişti ama günlük kapanış gelmemişti. Yani teyit için günü kapatmamız gerekiyordu. Ve şu anda da günü kapattık arkadaşlar. Yani direncimiz kırıldı, hayırlı uğurlu olsun. Neyse devam edelim. Sırada ne var mesela? Şu anki kanalın üst çizgisi var. Orası da neresi? 30.700 seviyesinde arkadaşlar. İlk etapta orayı deneyebiliriz. Hatta 30.850 diyelim biz buna. Zamana göre şey yapalım. 30.850'nin üzerine atar 4 saatlik kapanışını yaparsa 32.000 sıradaki hedefimiz olur arkadaşlar. Yani yükselişlerde bu iki noktayı takip edeceğiz. Kanal grafiğimize göre. Destek olaraksa arkadaşlar şöyle bir yatay atayım oraya. Şu şekilde. Hatta şu çizgiyi kaydıralım. Şöyle yapalım. Daha iyi olur. 28.150 seviyesi. Orası da destek noktamız arkadaşlar. Yani 28.150'yi kırmayacağız. Bu olmadıkça 32.000 dolarlara bile gitme potansiyelimiz var. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Biliyorsunuz günler önce kanalın altına kırdığımızdan bahsettim. Ve tam teyit için bir de süper trend sell vermesi gerekiyordu. Yani süper trendin buy çizgisi altında 4 saatlik kapanış yapması gerekiyordu biliyorsunuz. Ve yapmadı arkadaşlar. Yani günlerce tutundu üzerinde ve daha sonra yukarı doğru attı. Yani burada da sinyal güzel çalıştı aslında. Yani süper trend sell vermeden malda kalınabiliyormuş. Bak sell verince de çıkılabiliyormuş. Öyle de hareket edilebiliyormuş. Tabi bunlar risk sevenler için arkadaşlar. Netice olarak BTC ta 30 binlere gelmiş. Hala düzeltme yapmamış adam akıllı. Böyle risk sevenler için böyle bir paylaşımda bulundum aslında. Hani son teyit için burayı kırmamız lazım gibisinden ve orayı da kırmamış, yükselmiş. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu grafiğe göre sırada ne var? Mesela daha önce yükselen yeşil çizgiyi takip ediyorduk, değil mi? Destek olarak burada kırılmıştı. Tekrar retest yaptı, düştü, bir daha test etti, düştü derken şu an bu çizgi hedef gibi duruyor. O da 31.500 seviyelerinde arkadaşlar. Yani oralarda sıradaki hedef olarak belirlenebilir.
Dün videomuzda bir de şu pembe çizgiyi çizdik destek olarak. Dedik ki bu pembe çizgi kırılırsa o zaman düşüş bekleriz. Ve ne oldu arkadaşlar? Kırılmadı. 27.800 seviyelerindeydi biliyorsunuz o destek noktamızda. Bugün de 28.000 seviyesinde. Yani kabaca 28.000'i de kırdı diyelim. O zaman düşüşlerin derinliğini bekleyebiliriz. Sıradaki hedefimiz 26.500 olur. Orayı kırmamız durumunda 25.000 seviyelerini hedefleyebiliriz. Şimdi diğer grafiğe gelelim. Enteresan olan da bu. Arkadaşlar yani o kadar bir boğa momentumu var ki anlatamam. Bu 3 günlük grafik, yani bir haftadır değiniyoruz hemen hemen. 3 günlük grafikte şu an 4 tane uyumsuzluğumuz var. 1, 2, 3, 4 tane yükselen tepe var. Ve RSI'da 4 tane alçalan tepe var. <clears throat> Şimdi normalde saatlik grafikte bile çok güzel çalışan şey 3 günlük grafikte çalışmadı arkadaşlar. Ve daha da yukarı atmayı başardı. En son işte 65.000'e gittiğimizde şu seviyelerde 4 tane uyumsuzluğumuz vardı. Aşırı sert bir düşüş gelmişti bildiğiniz gibi. Ve bu sefer o düşüş gelmedi arkadaşlar. Ve direncin de üzerine attık. Enteresan. Yani şimdi yeni bir muma girdik. Gördüğünüz gibi yükselen muma girdik. Eğer tepe teyidi gelirse ve şu son tepeye aşamazsa uyumsuzluklar devam edecek arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ama şimdilik uyumsuzluklar çalışmadı ve yola devam ediyor. Kimileri burada boğa bayrağı var diyebilir. Olabilir. Mesela onun hedefi ne olabilir örnek vereyim. Şöyle çizersen, pardon arkadaşlar, şunu kapatayım. Şöyle yapalım. Yani şu şekilde bir hedef belirlenebilir. 38.000 dolar. Gelir mi orası bilmiyorum arkadaşlar. Daha önce kaya gibi dirençlerimiz var. Oralara da şimdi geleceğim zaten. Ama altcoin'lere bir değinmek istiyorum. Yani BTC çok sert yükseldiği halde altcoin'ler hala yerinde sayıyor. Şimdi bunu neye bağlıyoruz? <clears throat> Biliyorsunuz altcoin dominans grafiğimiz var. Bunu da günlerdir anlatıyoruz. Bu iki düşen trendin üzerine atmamız lazım bizim. Değil mi? Neydi dün verdiğimizde seviye? 9.97 üzerinde günlük kapanış gerekiyordu. Bugün de 9.95 üzerinde günlük kapanış lazım arkadaşlar. Yani altcoin'lerde sert hareketleri beklememiz için şöyle bir kapanış görmemiz lazım. Daha sonra bu grafik yükselmeye başladıkça böyle altcoin'lerde de sert hareketler başlayabilir. Ama bu direnç kırılmadıkça BTC tek tabanca gitmeye devam eder. Yani hesaba göre öyle görünüyor. Ama ne zaman bu direnç kırılır, işte o zaman altcoin'lere hareketler gelir. O yüzden bu grafiği de ayrıyeten takip etmekte fayda var. Şimdi diğer mevzuya gelelim. Bu da aylık Bollinger Band. Biliyorsunuz daha önce de potansiyel hedefleri vermiştim. Bu mini rally'nin potansiyel hedefleri. Hani bana göre hala büyük rally değil bu arkadaşlar. Şöyle anlatabilirim.
Şimdi mesela Bollinger orta bandımız var. Gördünüz mü? Yani boğa sezonunda Bollinger orta bandının üzerinde oluyor. Ayı sezonunda da altında oluyor. Aynı buradaki gibi, buradaki gibi. Şu anda da biz altındayız hala arkadaşlar. Yani orta banda gidip de dönebilir. Bunu görebiliriz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Mesela şu bölgeye bakınca üst banda geliyor, orta bandı test ediyor. Sonra bir daha yükseliyor ya. Yani orta bandı kırıyor, retest yapıyor, yükseliyor. Şimdi de orta bandı kırıyor, retest yapıp düşebilir. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Netice olarak şuna benzer bir durum var. Şöyle bir grafiğimiz vardı biliyorsunuz. Bunu ta Haziran ayında çizdik biz. Yani mini rally gelecek, bu kanala kadar gidecek gibi. Ve şu an yaklaştık mı kanala? Evet, yaklaştık. Kanalın çizgisi neresi mesela şu an? 33.000 dolar seviyesinde arkadaşlar. Bu hafta için geçerli. Haftaya daha da yüksek seviyelere gelir. Şimdi arkadaşlar rally beklememiz için şu kanalın da üzerine atmamız gerekiyor. Yani şu kanalı altımıza alacağız arkadaşlar, alt çizgisini. Niye atacağız? Çünkü bu kanal tarihi kanal. Şöyle gösterebilirim. Ne zaman başlıyor? 2013'ten başlayan bir kanal. Zaten orayı kırdığımızdan beri uzun zaman düşüşler geldi BTC'de biliyorsunuz. Yani şöyle bir senaryo hala aktif. Ama kanalın içine girersek durum değişebilir arkadaşlar. Kanalın içinde kapattık diyelim. Diğer sinyalleri de takip edeceğiz. Her şey olumluysa o zaman yükselişin devamını bekleyebiliriz. Yani diğer grafiğe gelelim. Potansiyel hedefler için 3 günlük grafikte arkadaşlar MA200 var. Beyaz ortalama. Hiçbir zaman test edilmemiş kırdığından beri. Yani bu önemli bir dirençtir arkadaşlar. Nasıl bunlar da önemli destekse şimdi de önemli dirençtir. Ve bu direnç nerede? Bakalım hemen 32.850 seviyesinde. Üzerine iğne de atabilir vesaire. İşte o zaman az önceki bahsettiğim bu kanala bir iğne gelmiş olur. Yani tabloya bakınca şöyle 32.500, 33.000 bunların gelme ihtimali var arkadaşlar. Bakın bütün ortalamaları kırmış 3 günlükte ve bir ortalaması kalmış. Orayı da hedeflemiş gibi duruyor. Haftalık grafiğe gelelim şimdi. Haftalıkta da benzer bir görüntü var. Haftalıkta da arkadaşlar önemli bütün ortalamaları kırmış. Tabii ben bir retest yapar diye bekledim ama yapmadı arkadaşlar. Direktman gitti. Retest yapsa daha sağlıklı olur. Yani her zaman daha sağlıklıdır arkadaşlar. Boşlukları doldura doldura gitmesi her zaman daha sağlıklıdır. Neyse, hedefinde bu yeşil çizgi varsa eğer MA100, o da 33.380 seviyesinde. Şimdi bu hafta için geçerli. 5 gün sonra haftalık kapanış var. Bir tık daha eğim verir arkadaşlar. 33.000 bölgesine kadar eğim verebilir. Şimdi bütün bu noktalar test edilirse işte o zaman bakacağız arkadaşlar. Neler olacak? Satış sinyalleri gelecek mi? Dirençler kırılacak mı? Şimdi direnç kırılmadan kırılır diyemeyiz biliyorsunuz. Yani burada da önemli bir durum var.
Yani en son ortalamaya gelmek üzereyiz arkadaşlar. Yani direkt geçer mi? Olabilir. Mesela 2014 yılın 18 ayı piyasasında direktman üzerine attı. Ama orada yükselen ana kanal yoktu. Yani şöyle bir kanal kırılmamıştı mesela. Ve haftalıkta da dead cross oluşmamıştı. Ve yıllıkta da alçalan mum oluşmamıştı. O yüzden hani aynısını yapar mı bilmiyorum. Şimdi insanların aklında şu var. Ya şöyle bir hareket olacak. Yani 2014-15'teki ayı piyasasındaki gibi olacak ya da 2018'deki gibi olacak gibi bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar illa böyle veya böyle olacak diye bir şey yok. Yani mecbur değil. Daha önce böyle yaptı, daha sonra farklı yaptı. Şimdi de farklı yapabilir. Yani ikisinden birinin aynısının olacağını düşünmeyin arkadaşlar. Yani farklı bir şey de olabilir. Mesela direktman boğa gelir. Düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Yani çok hızlı bir sürede aynı buradaki gibi 2-3 nasıl diyeyim yarılanmayı beklemeden, değil mi? Olur mu? Olabilir belki de. Yani farklı bir şey görülebilir. Buradakilerden farklı veya yeni bir dip sürecine gidebilir. Yani illa ya böyle olacak ya böyle olacak denmez arkadaşlar. Birçok analiz bunları söylüyor. İşte 2000 bilmem kaç yılında böyle yaptı. 2000 bilmem kaç yılında böyle yaptı. Bu sefer de böyle aynı ikisinden birini yapacak diyor mesela. Farklı şeyler de olabilir arkadaşlar. Ona göre temkinli gitmek zorundayız. Yani dediğim gibi destekleri gün gün veriyorum arkadaşlar. Destek kırılmadıkça dileyen alımlarını yapar, satımlarını yapar. Ben ona karışmıyorum. Size durumu anlatıyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.